Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Bilmediğimiz bir yere geldik arkadaşlar. Hiç bilmiyoruz.
Bilmediğimiz bir yere geldik arkadaşlar. Aslında ben daha önce buraya geldim çok küçükken. Şimdi Öyküsu'yu getirdim. Öyküsu, nasıl bir yerdi burası?
Bilmiyordum ben bebekten.
Evet, sen bebektin o zaman. Hadi gel bakalım. Gidelim.
Ama burası
Öykü, evet Öyküsu, ileride ne var biliyor musun? Dev, dev dinozor park var.
dinozor parkı. Evet.
Kocaman kaydırak var.
Anne orada şey var.
Ne var orada? Saha var değil mi?
Anne.
Hadi koş bakalım.
Anne dinozor parkı orada.
Dinozor parkı gördün mü?
Evet.
O tarafta değil ama bu tarafta. Gel bak, şu tarafta dinozor parkı Öyküsu. Hadi oraya gidelim hemen. Gördün mü, kafe de varmış burada Öyküsu.
Evet, ama şurada dinozor işte bir şey var işte.
Evet. Hayır, dinozor orada değil. Dinozor şu tarafta.
Anne ama dinozor önce gördüm orada.
Orada da mı gördün? Aa evet. Hadi koş oraya gidelim bakalım.
Evet. Gel buradan gidiyoruz hadi.
Ben de gördüm onu şimdi Öyküsu.
Aa park.
Park mı?
Evet.
Hadi bakalım o zaman oraya.
Dinozor parkı. Anne şurada.
Öyküsu. Bak, bu da küçük dinozor. Sen bu dinozorun içine girip orada bana poz verebilirsin, biliyor musun? Hadi çık bakalım Öyküsu. Çık çık çık, koş bakalım Öykü.
Buradan kayıyor bu.
Evet ama kayamayacağız maalesef. Çünkü buralar hepsi ıslanmış.
Evet. Anne çünkü normal yağdı.
Dün yağmur yağdı değil mi?
Şimdi yağmışsa.
Evet, dün gece biz uyurken kafanı eğ, içeri gir Öykü. Şimdi buraya gel. Bakın arkadaşlar, Öyküsü dinozorun kucağında.
Anne.
Öyküsü, sen dinozorun kucağında ne yapıyorsun?
Sana ne?
Bakayım, bak bakalım bana, gülümse, gülümse Öyküsü. Ay çok güzel oldu. Bana bak Öykü.
Okuyacağım.
Oturacak mısın? Öykü, dinozor sana dilini çıkarmış. Seni yiyecek galiba. Yesin mi? <laughs> Hadi eğil dinozor. Öykü suyu ye. Ham ham ham. Öykü suyu yedi bakın. Öyküsü kayboldu. Öykü su.
Ben gerçekten ağzını açtım.
<laughs> Hadi gel diğer büyük parka gidelim, olur mu Öyküsü?
Ben buradan nasıl ineceğim?
Arkadaşlar dev dinozorumuza veda ettik.
Trene gidiyoruz.
Şimdi daha büyüğüne gidiyoruz.
Trene gidiyoruz.
Koşalım mı Öyküsü?
Evet.
Bence koşalım. Koş bakalım Öykü. Ay Öykü, bu çok büyük ama biliyor musun?
Hey gözleri de var.
Aa, gözleri de var Öyküsü.
Onun gözleri yok ki.
Onun da gözleri vardı ve onun sallanan dili vardı değil mi?
Evet.
Öykü bak, bu da teleferik. Açsalar bununla böyle Aytepe'ye çıkacağız. Ama şimdi kapalı. Keşke açık olsaydı değil mi?
Evet. En şunları sorarız açar ki.
Sorar mıyız onlara?
Evet.
Tamam.
Açarlar.
Bence de açarlar.
Açarlar. Benim için açarlar.
Öykü, senin doğum gününü burada yapalım mı?
Bence de çok iyi. Ana orada.
Ay burası çok güzelmiş ya. Biz çok beğendik Öyküsü'yle burayı.
Evet.
Öyküsü bakar mısın dinozora? İnanmıyorum.
Yapar.
Kocaman dinozorlar varmış burada. Öyküsü.
Geldim. Aa, bensiz çıkma, beni bekle Öyküsu. Beni bekle Öyküsu. Öyküsu bensiz çıktı arkadaşlar. Öykü nereye gidiyorsun? Öyküsu dinozorun ağzına doğru gidiyor.
Ay seni kirlendiysen de.
Ay evet. Dev dinozorun karnındayız Öyküsu şu an. Merhaba. Gördün mü Öykü? Bak burada abiler de varmış.
Anne buradan ben atlasam ne olur?
Düşersin Öykü, çok acır canın. Hadi gel kayalım mı? Orası temiz mi? Temiz değil değil mi? Ay çok kirli Öyküsu. Kayacak mısın? Hadi gel Öyküsu.
Tamam anne. Anne kirlendiyim ne girmesi?
Hadi kay oradan sen de Öyküsu. Bence kayabilirsin. Neden? Peki hadi in aşağı o zaman. Dur seni ben böyle çekeyim Öyküsu. Arkadaşlar gördünüz mü? Dev dinozorun karnında Öyküsu. Öyküsu neredesin sen? Öyküsu. Gördüm seni Öyküsu. Öykü. <laughs> Öykü. Saklanıyorsun şu an biliyorum. O zaman ben gidiyorum Öyküsu. Yakaladım. Öyküsu sen dinozorla ne yapıyorsun öyle?
Gezmeye çıkarmadı babam.
Hadi bay bay Öykü. Bu dinozorun renklerini biliyor musun sen? Bu dinozor hangi renk?
Bakayım.
Hadi gel bak, dinozorun renklerini söyle bana.
Oo, geldim. Geldim.
Hoş geldin Öykü. Öyküsu hadi gel.
Ama
Dinozorun renklerini say bana.
anne yok, şuraya gidelim. Şurada çok güzel şey var.
Tamam hadi oraya gidelim. Öyküsu parkta oynamak ister misin biraz? Dinozorların olduğu park. Aslında burası da kaydırak ama çok kirli olduğu için Öyküsu kaymak istemedi.
Şuraya gidelim.
Hadi gidelim oraya. Öykü bak bu kaydıraklar temiz, buradan kayabilirsin bence.
Ay ama oraya.
İstemiyor musun? Orayı mı merak ettin?
En çok orayı merak ettim.
Tamam hadi bakalım. Öykü bak burası da ne biliyor musun? Tırmanma duvarı. Bak orada tırmanma duvarı var Öyküsü.
Burası da tuvalet galiba.
Evet orası da tuvalet bak Öykü.
Gel buraya gidelim.
Aa çok güzel ya.
Tırmanamazsın, tırmanamaz.
Evet ben de tırmanamam. Çok korkunç görünüyor.
Sen dayım tırmanabilir mi?
Şandayın tırmanabilir evet. Bak Öykü orada da çeşme var. Ay arkadaşlar burası çok güzel. Tam piknik yapmalık yer.
Gel.
Evet hadi gidelim Öyküsü. Öykü ne bu biliyor musun? Bu çöp konteyneri ama bunun içine çöp atılıyor.
Ne?
Evet.
Ben bunu için.
Sen onu ne sandın? Çevremizi temiz tutalım diye. Gel bakalım.
Abla video mu çekiyor?
Evet. En büyük Fenerbahçe. <laughs> Aa, duydun mu ne dedi? <laughs> Nerede oturma yeri vardı?
Burada.
Hayır. Orada oturma yeri yok. Bu ne acaba? Burada bir şey mi satıyorlar acaba Öyküsü?
Evet.
Olabilir değil mi? Öykü bak. Gel seninle birlikte şu yukarı tepeye çıkalım. Bakalım orada ne var?
Ben galiba burasını biliyorum.
Biliyor musun burasını?
Bilmiyorum ama.
Bilmiyorsun. Teleferik. Evet ama kapalı Öykü.
Açarız sudan.
Hayır, olmaz öyle. <gasps> Gizli gizli biz açamayız onu Öyküsü. Yasak biliyor musun? Cezası bile var.
Ne?
Gel şimdi bu merdivenlerden yukarı çıkalım.
Hadi gel.
Hadi çık bakalım Öykü. Yorulacağız gibime geliyor. Kırmızıdan mı çıkacaksın, beyazdan mı?
Tabii ben Galatasaray bu.
Kırmızı Galatasaray'ın mı?
Evet.
<laughs> Biz o yüzden beyazdan çıkıyoruz arkadaşlar. Değil mi Öyküsü?
Ama orası çok zor.
Çok zor bence de, ben de yoruldum biliyor musun? Ama çok şaşıracaksın, yukarısı daha güzel.
Ben bence buraya gideyim.
Hadi orayı da dene, bir şey olmaz.
Hadi. Olmaz ki.
Gördün mü?
Ama yeri. Anne bak şurada park var.
Evet, hadi gel o parklara da gidelim.
Şurada bir de. Burası Nilo'nun evi.
Niloya'nın evi mi burası?
Bilmiyorum ki.
Neresi Niloya'nın evi Öyküsü? Gel bakalım mı?
Anne köprü var ya suda.
Bak şurada da var köprü.
Evet o.
Hani salıncak, kaydırak, herkese lazım bir park.
Bırak.
Bak orada bir bank, otur da keyfine bak.
Ben.
Bak insanlar pikniğe gelmiş Öyküsü, gördün mü?
He. Bir de buraya.
Gel biz böyle gezelim.
Anne bizim dondurmamız burada olsun mu?
Efendim. Evet, senin doğum gününü burada kutlayalım Öykü, gel.
Anne senin dondurman var mı?
Yok, benim doğum günüm geçti. Gel şu şeyin üstünden geçelim mi?
Yine mi dondurun olacak?
Efendim?
Yine mi dondurun olacak?
Evet, her sene bir gün oluyor doğum günümüz. Gel şu köprüden geçelim Öyküsü.
Senin dondurunu ikimiz burada kutlayalım dondurumuz.
Sen nasıl istersen aşkım, hadi gel.
Gel köprüden geçelim.
Hadi geçelim köprüden. Kimin köprüsü bu Öyküsü?
Nilo'nun.
Niloya'nın köprüsü burası.
Hadi gel.
Ama suları hep kurumuş Öyküsü, gördün mü?
Evet.
Gel bakalım. Öyküsü, şimdi eğlence zamanı.
Tamam hadi.
Hadi bakalım. Öykü bu nasıl bir şey ya? Biz buna nasıl çıkacağız? Bunda ne yapabiliriz biz? Biliyor musun bunu? Bilmiyor musun? Ben de bilmiyorum.
Tamam mı?
Hadi buradan tırman bakalım Öykü.
Ben yapamam.
Bence yapabilirsin. Sen hatırlıyor musun İstanbul'da kocaman dev şey çıkmıştı. Neydi onun adı? Piramit miydi?
Anne bilmiyorum. Anne bunun gibi de.
Aynı bunun gibiydi değil mi hepsi? Sana yardım edeyim mi Öyküsü?
Aa.
Bak Öyküsü, buradan tırmanırsan eğer, bak şuradan şuraya çıkacaksın. Oradan da buraya geleceksin. Yapabilir misin? Bence yapabilirsin.
Ben yeni çünkü buradan Burayı yapamayacağım.
Yapamayacak mısın?
Buraya da giremeyeceğim.
Kafana dikkat et. Kafan değmesin.
Ama buraya giremeyeceğim.
Sen bu parkı sevmedin sanki Öyküsu.
Ama ben buraya giremeyeceğim. Aa!
Evet. <laughs> Öykü çok şaşırdı. Buldun mu sonunda tırmanacak yer Öyküsu? Hadi çık bakalım. Bence yapabilirsin. Aferin Öykü. Arkadaşlar bakın Öyküsü nasıl tırmanıyor. Hadi Öykü. <laughs> Öyküsü tırmanamıyor.
Asla.
O zaman ben sana yardım edeyim. Bakın arkadaşlar Öyküsü çıktı. Dikkat et Öyküsü. Oraya gidebilir misin? Ama çok dikkat etmen lazım Öykü. Hadi bakalım Öykü. <laughs> Öykü'nün kafası da değiyor. Öyküsü seni büyüyünce Survivor'a göndereceğim. Bak nasıl tırmanıyorsun ama görüyor musun?
Anne.
Parkurları geçiyorsun Öyküsü.
Ama sanki bebek oluyor bu bana.
Evet, bebeklere göre değil mi? Olmuyor sana.
Evet.
Ama galiba bu sürünerek gidilen bir şey. Neyse sen böyle devam et. Başardın Öyküsü.
Tamam, nerede onu yapacağım?
Onu mu? Bilmiyorum. Hadi gel biraz da kaydıraktan kayalım. Ya da salıncağa binelim, olur mu?
Sence bin.
Hadi gel salıncağa binelim.
Nereden kaç?
Öyküsü ona oturulur mu? <laughs> O kopmuş ama Öyküsü, buna binmen lazım. Hadi in bakalım. Öyküsü.
Anne.
Sen oradan düşersin, sallanamazsın ki.
Böyle senden Nasıl gidecek?
Nasıl sallanırsın? Tamam, gideceğiz oraya da.
Hadi gel.
Seni sallayayım hemen.
Arkamdan.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Öyküsu'yu uçuracağım şimdi.
Arkamdan. Arkamdan.
Tamam.
Arkamdan yok.
Hemen.
Çok hızlı.
Çok hızlı.
Günler uçuyor.
Dünyaya kadar mı uçurayım seni Öyküsü? Öyküsu'yu dünyalara kadar uçuracağım arkadaşlar. Biz zaten dünyadayız. Öyküsü uzaya kadar uçuracağım seni.
Uzağa kadar.
Evet Öyküsü. Bak çok hızlı sallanıyorsun sen.
Hiç hızlı sanmam.
Bence çok hızlı sallanıyorsun.
Hızlı sanmam.
Uçuyorsun. Yakalayacağım seni. Yakaladım.
Yakalamadın.
Yakaladım.
Yakalamadın.
Yakaladım.
Yakalamadın.
Yakaladım, yakaladım. <laughs> Bence yakaladım, yakaladım.
Yakalamadın. Yakalamadın.
Yakaladım.
Yakalamadın.
Yakaladım.
Yakalamadın.
Hayır, pipeti unuttum biliyor musun? Ama bak şurada bir kafe varmış Öyküsü. Orada içecek bir şeyler alalım mı?
Evet, orada pipet de var.
Evet, hadi gidelim oradan içecek bir şeyler alalım.
Anne hem çık. Hem çıkısa gidelim.
Şey, onu karı vardı ya.
Evet, oraya mı gidelim yine?
Evet.
Tamam, sen nasıl istersen. Suyumuz vardı, suyumuz da bitti. Bari su alalım Öyküsu.
Evet.
Ben bir soğuk kahve içeyim.
Bak abi geliyor.
Evet, arabalar geliyor. Sen de bir meyve suyu iç ya da ice tea olur mu?
Şurada bir şey yazıyor. Ay içiyor.
Tamam, hadi gel ice tea içelim.
Ben dondurma yiyeyim mi?
Olur ama hayır, bugün dondurma yedin Öyküsü. Günde bir tane dondurma yiyoruz.
Günde iki tane.
Sen iki tane yedin. Evde bir tane yedin. Bir tane de çarşıda yedin, hatırla. Değil mi? Hadi gel bakalım.
Hem zaten çarşıdayız.
Tamam işte, bir tane de dışarıda yedin. Gel bakalım ne içelim Öyküsü.
Çarşıdayız. Ya.
Öyküsü, biz gittik soda aldık. Öyküsü ekler aldı. Burada çok tatlış bir köpüş var. Öyküsü köpüşü sevmek istedi ama uyuyor.
Suyla.
Rahatsız etmeyelim Öyküsü. Yapılmaz öyle Öykü. Hadi gel oturalım. Gel oturalım anneciğim.
Hadi gel şurada oturalım.
Nerede oturalım? Gel şurada oturalım mı Öykü biraz? Hadi gel bakalım. Ay çok güzel Öyküsü burası. Hep gelelim mi buraya? Bence hep gelelim değil mi? Gel otur böyle.
Havuzda açalım.
Havuz açılınca da bol bol geliriz bence.
Evet.
Otur bakalım Öykü.
Baba gireriz.
Evet.
Bir de baba gerekiyor.
Bir de bol bol mu gerek?
Keşke açılsa.
<laughs> Evet.
Ne güzel güzeldik ya.
Hadi otur bakalım, ne güzel yüzerdik.
Keşke gelmeseydin oraya.
Öyküsü birkaç güne de denize gideriz, olmaz mı?
Keşke gelmeseydin oraya.
Neden, üzüldün mü? <laughs> Keşke demeseydin öyle dedi ya. Manyak çocuk bu. Hadi içelim anneciğim.
Ben vallahi üzülüyorum.
Üzülme aşkım, gideceğiz denize, daha yeni yaz geldi. Evet arkadaşlar, Öyküsü'yle birlikte çıkışa doğru geldik. Bu yolu yürüyerek gelmiştik. Şimdi tekrardan aynı yolu yürüyeceğiz Öyküsü'yle, değil mi Öyküsü? Buralar çok güzel.
Arkadaşlar ben buradan atacağım.
Öyküsü buradan atlayacakmış arkadaşlar. Şaka.
Burada gerek var ya.
Şaka yapıyor tabii ki de. Bakın arkadaşlar.
Şaka yapmıyorum.
Şaka yapmıyor musun? Neden atlayacaksın peki Öykü?
Hayır canım acıyor. Havuç.
Havuz mu bura?
Buram elbisemi çıkaracağım hemen gideceğim.
Elbiseni çıkartıp hemen bu suya mı gireceksin Öyküsü?
Evet.
Ama bu suda yüzemezsin ki, çok az bu su.
Yüzerim.
Yüzülmez bu suda, bu su çok az. Bu suda nasıl yüzeceksin Öyküsü sen?
O zaman yürürüm.
Evet yürürsün, doğru söylüyorsun. Ay buralar çok güzel ya, değil mi Öyküsü?
Hatta evet.
Hadi oradan atla Öykü. Atla 3, 2, 1.
Bir, iki, bir.
1, 2, 3, 1. <laughs> Gel bakalım Öyküsü. Gidelim. Allah'ım Öyküsü beni beklemeden gidiyor ya.
Ama.
İşte buralarda böyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Biz yine çok güzel bir yere geldik ama çok eğlendik. Eğlendik mi?
Aa.
Neden? Sen hiçbir şey beğenmiyorsun ama.
Yine gidelim. Yine gidelim ya.
Arkadaşlar bu Öyküsü hiçbir şey beğenmiyor. Neden böyle ki?
<laughs> Oraya yine gider.
<laughs> Bir sonraki yerde daha daha güzel bir yer olacak gideceğimiz yer. O zamana kadar görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı söyleyemedim.
<laughs> Annem söyleyemedi arkadaşlar.
Sen söyle bakayım.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Atayım.